Sağlık meselesi, ben bunu bire koyardım. Siz ne yaparsınız bilmiyorum. Ben aynı diş fırçası konusunda çok hassasım. İkiye koydunuz inşallah. Yanımda kussun aşkım benim. Aşkım benim kussun, hiç pro- tutarım onun böyle yok. Tiksinmem. Uyurken salyası akması. Hiç tiksinmem. Olabilir, hatta çok dalga geçerim, gülerim yani. Bundan tiksinecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ağzı açık kal. İçeriz. <laughs> Ya demek ki çok yorulmuş. Yani ağzı açık uyuyakalmış. Ben bunu hiç... Horlaması da çok tatlı. Evet, bence de hiç problem değil. Yanında geğirmesi. Aa, çok severim. Çok severim. Erkek adam böyle bir <laughs> alfabeyi sayamıyorsa ayrılırım. Bana geğirerek alfabe sayamayacak adamı ben ne yapayım amına koyayım?